En sonunda başardım. Kıskançların oyunlarıyla defalarca uğraştım. Bili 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 bili, yakalandın mı şimdi? Bili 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 bili, oyunun ta kendisi. Bili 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 bili, hırsız seni, sahtekar seni. Bili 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 bili, yalancı seni, falcı seni. 24 saat uğraştım onunla bununla, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube'la. Telefonları asla asla unutma. Ha billi ha billoş, çalmış arsızca. Bili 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 bili, şeytan seni, deccal seni. Bili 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 bili, tek gözlü seni, Illuminati. Bili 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 bili, Bill Gates, John Gates. Bili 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 bili, Yıvız Levi, Argen Buzin, Billoş seni.